Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümündeyiz. Artık şehir şey yapıyor. Yani böyle gelişiyor. Yeni kişiler falan geliyor. Yani spoiler vermeyeyim ben. Videoya geçelim. Of. Burada uyuması çok kötü ya. Bir yatağım bile yok. Of. Sırtım ağrıdı ya. Neyse bir balkona çıkayım. Bu inekler ne lan orada? Onlar hala anlamadım. Bağlamışlar oraya, duruyor orada. Atlar var. Allah. O araba ne lan? Orada biri var. Orada biri var vallahi. Bir bakayım, yeni biri mi taşındı ki acaba? Allah, araba var. Biri var, televizyon izliyor. Biri taşınmış. Neyse sonra ziyarete gelirim ben bunu. <clears throat> Belki de o gelir. <clears throat> Sesime ne oluyor ya? O gelir belki de, ben gitmem. Belli olmaz. Neyse bir elimi yüzümü yıkayayım. Kahvaltıyı etli yapacağım. Başka yiyeceğim yok. Keşke başka yiyecek de isteseydim. Bir tanesini yiyeyim bari. Tamam, koyayım. Koysana, koyulmuyor ya. Ha. Tamam. Biraz televizyon izleyeyim. 55 ekranlık televizyon. Büyük durur da çerçeveleri çok kalın ya. Hı, biri geldi. Ana. Merhaba. Merhaba, merhaba. Siz yeni mi taşındınız buraya? Evet, şuraya taşındım. Buraya mı taşındınız? Evet, arabamı görmüşsünüzdür. Hı, gördüm arabanı, gördüm. Neyse gel oturak. Tamam, geliyorum.
Buraya niye taşındınız siz? Aa, ben ucuz diye taşındım buraya. Zaten herkes onun için geliyor diye şey yaptım. Ben de öyle ya. Ben biraz para biriktirmiştim. İşte ondan sonra o parayla da bu evi buldum. Aldım bu evi. Bu ev kendi evim yani. He, kira değil yani. Evet, kira değil. Neyse geliyor, balkonda konuşacak biraz. Tamam, balkona çıkalım. Normalde ben seni ziyarete gelmeyi düşünüyordum. Ama sen gelmişsin şimdi. He ya, böyle etrafı keşfedeyim diye. Baktım burada dolu gözüküyor. Geldim buraya. Zaten herhalde başka gibi yok bu şehirde. Sadece ikimiz mi varız? Bir de bir kişi daha şu mahallede oturuyor. Bizim arkadaki mahallede. Aynı mahalledeniz. Evet. Aynı mahalledeniz. Oraya gideriz şeye. Şeye gidelim. O dediğim yere gidelim gel. Tamam. Hadi gidelim. Yarım saat sonra. Hoş geldiniz evladım. Geçin oturalım hadi. Tamam. Tamam amca, ben buralarda yeniyim ya. He. Zaten ben buraya geldiğimde hiç kimse yoktu. Yoktu. Sonra şey geldi, adını bilmediğim biri geldi. Adını bilmiyorum ben onun. Bir de sen gelmişsin. Bu arada benim adım Efe. Tamam evladım. Sen gelmişsin şimdi de. Evet ya, ben geldim. Hadi, hadi geçek de oturalım. Evladım size ne ikram edeyim? Vallahi amca fark etmez. Ne istiyorsan et ya. Tamam evladım. Siz burada bekleyin. Ben getireyim. Bak şimdi et getirir o var ya. O öyle bir şey. Et mi getirir? Oha. Bak bekle, et getirecek birazdan. Bekle. Evladım. Geldim oğlum, geldim geldim. Alın size bir et ikram edeyim. Bu benim olsun amca. Zaten bir tane.
Dur evladım, bir tane daha getireceğim, bekle. Et getirdi lan harbiden. Hiç beklemiyordum et getirmesini. Zengin işte. Abi zengin. Zengin olunca böyle oluyor. Doğru söylüyor. Zengin olunca böyle oluyor işte. Geldim evladım, geldim. Al bu da senin olsun. Tamam amca, sağ ol. Biz artık gitsek mi? Evladım dur daha ya. Olur mu? Amca zaten biz öyle bir uğramak için gelmiştik. Tamam evladım, bari ilk şeyin etini ye de öyle git. Tamam amca. İyiyim. Hadi görüşürüz evladım. Görüşürüz amca. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Neyse ben buradan eve gideyim artık. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Saat kaç oldu ki ya? Saat de yok ki evde. <clears throat> Benim bu sesime ne oluyor arkadaş ya? Benim vakti geçtik herhalde. Biraz yatayım da uyuyayım. Biraz sırtım ağrıyacak ama başka yatacak yer yok. Oh, sırtım gitti gene sırtım. Of. Fakirlikte nasıl bir şey anlamadım ya. Yatağım bile yok. Gece olmuş. Bir yemek yiyeyim, acıktım ya. Tamam. Etim de bitiyor. Ne yapacağım ben ya? Of. Ne ara gece oldu ya? Saatim de yok ki. Saatin kaç olduğunu öğrensem mesela. Bir dışarıya çıkayım bari. Belki anlarım böyle saatin kaç olduğunu.
Saat şu an 9 herhalde. Ayın yerine bakılırsa daha yeni akşam olmuş. Bir camdan şöyle bir bakayım. Gözükmüyor içeride. Arabası burada. Orada orada. Ne oluyor ya? Orada o yemek yapıyor herhalde. O zaman saat 9-10 olamaz. Daha yeni akşam olmuş. Böyle 7-8 gibi saat galiba. Bir de şuradan görebilirsem. Gerçi göremem ki. Ona bakacaktım da amcaya. Saat galiba 7-8 gibi bir şey. Yemek yaptığına bakılırsa. Belki bana biraz yemek verir diyeceğim de yemek de isteyemem ki öyle. Utanırım. Eve gireyim bari. Yemek istesem onu utanırım. Biraz daha mı uyusam, ne yapsam? Biraz daha uyuyayım bari de sabah olsun. Sabah da şeyim tükenecek. Of. Oh, sabah olmuş ya. Saat kaç gene haberim yok. Bir yemek yiyeyim bari. Birini yiyeyim, birini de akşam yerim. Bugünlük doyarım. Bunu koyayım. Arabanın anahtarını da alayım da. Ezan okunuyor ya. Cami yoktu, başka bir yerden ses geliyor herhalde. Ya da bana mı öyle geliyor ki? Cami yok çünkü burada. Herhalde bana öyle geliyor. Şimdi saatin kaç olduğunu anlamam lazım. Güneş. Oo, saat 12 falan. Oo, ben nasıl uyumuşum? Tabii sırtım da acayip ağrıyor. Arabası yok şeyin ha. Bir şehre bakayım değişiklikler olmuş mu diye.
Allah Allah, ben arabayı kilitlememiş miyim ya? Kilitlememişim. Hemen sürelim bakayım arabayı. Şuraya yeni mi ki? Buraya yeni değildir ya. Bana öyle geliyordur. Herhalde vardı. Galeriymiş bura. Benim arabadan da var burada. Farklı arabalar da var. Kimse yok zaten, şuraya bakayım. Burada işte hiçbir şey yok. Üst katta motor var, arabalar var. Şeyin arabasından. Galeriymiş bura. Aha. Buraya gelmiş. Bir bakayım ne yapıyor. Okula mı girdik acaba? Yok ya, büyük ihtimal o AVM'ye girdi. Neresinde bağlı? Şöyle bir iyice biraz para kazanayım, bir iş bulayım buradan da. Buradan da bir alışveriş yapayım. Herhalde ben iş bulana kadar, yani iş bulunca bura güzelleşir. Ben niye üst kata çıktım? Alt katlara bakayım neredeymiş. Burada gözükmüyor. Bunun birini almışlar ha. Biri satılmış. Kim aldı acaba? Zaten 3 kişi mi ne yaşıyor şehirde ya? Kesin bizimkilerden biri almıştır. Burada da yok. Nerede acaba ya? Üst katında olabilir mi buranın?
Ne yapıyorsun ya? İyi, sen ne yapıyorsun? Ben de senin arabayı gördüm geldim de. Öyle değişen bir şey var mı diye bakıyorum şehirde. Ha. Ben de bir zırhlara bakmaya geldim ya. Niye senin zırhın iyi? İyi olmasına iyi de. Şey, kalitelerine bakıyorum şu an. Bunlar kaliteliymiş. Demek ki şehir güzel olacak da tam bir bitmedi işte. Bitse. Aynen aynen. Şehir güzel olacak ama bitmedi işte. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.